Arkadaşlar merhaba. Golden Cross YouTube kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar rahatsızımdan dolayı video çekemiyorum. Dün çekemedim, kusura bakmayın, gün ortası değerlendirmesini paylaşamadık. Bugün de e, yine aynı şekildeydim fakat e, bu düşüşten dolayı sizin paniğe kapılıp satış yapmanız ya da panik alışı, panik satışı yapma ihtimaliniz olduğu için video çekmek istedim. Şimdi e, bu görmüş olduğunuz grafik Bitcoin vadeli işlemler, Binance borsasındaki futures işlemlerin grafiği. Ben piyasayı birkaç haftadır buradan takip ediyorum. Birkaç tane de vadeli işlemler açıyorum. Şimdi e, kısa vadeli şöyle bir değerlendirelim. Şimdi şu görmüş olduğunuz kutu Wyckoff'un oluşumuydu. Wyckoff'un oluşumundan sonra biz yükseliş gördük. Şu şekilde göstereyim sizlere. Şu şekilde bir yükseliş gördük ve kar satışı ve yukarı. Bu noktada Wyckoff'un dağıtımı çalıştı. Şuradaki yükselen trende retest geldi ve burada ben fiyat konsolide oluyor. Kırılım yönüne göre vadeli işlem değerlendirecektim. Ve kırılım aşağı yönlü oldu. Short işleme girdim. Şimdi burada ben short işlemi şu noktada kapattım. Neden? Bu nokta şu düzeltmeden, şu kar satışından sonra yükselişin başladığı noktaydı ki burada bir müddet akümüle ya da dağıtım bölgesi olarak çalıştı. Bu noktada fiyatın akümüle mi olup, akümüle olursa yukarı yönlü bir hareket gelecekti ya da dağıtım olduğuna karar veremedik. Şimdi dağıtım gerçekleşti ve aşağı yönlü kırılım geldi. Şimdi kısa vadede neler olacak onlara bakalım. Şimdi kısa vadede şurada e, Fibonacci düzeltmemiz, Fibonacci seviyemiz kırk iki bin seviyeleri. Bunun üstünde tutunursak tekrardan yukarı yönlü bir hamle gelebilir. Şayet tutunamadık, alt desteklerimiz nereye? Yine aynı şekilde şu noktada fiyatın harekete başladığı nokta olan şu kırmızı kutu var. Şurada fiyat kısa bir mumla harekete başlamıştı. Ama burada bir fitillerimiz uzun. O yüzden kutunun alanı da geniş, onu da belirteyim. Şimdi şayet burada tutunamadık, yani kırk iki binde tutunamadık. Aşağı yönlü salınımlarda bizim ilk önce şu noktamız, yani kırk bir sekiz yüz biraz önce denendi. Daha sonra tutunamaz ise alt desteğimiz kırk bir altı yüz on ve daha sonrasında da kırk bir üç yüz otuz üç seviyeleri kademeli şekilde gelebilir. O yüzden şu noktada tepeden girmekten ziyade şurada eğer kırk iki binin üstünde tutunup bir adet ya da iki adet yeşil mum yakması halinde stoplu şekilde yeni işlemler denenebilir. Ya da burada tutunduğunu emin olursanız ortalama düşürme ihtimalini düşünebilirsiniz. Şimdi ben şu seviyeleri de işaretleyeyim sizlere. Bu seviyelere düşmesi halinde market yapısı genel anlamda bozulduğunu belirtmek isterim. Kısa vadede onu belirteyim. Kısa vadede market yapısı bozulduğunu belirteyim. Şimdi bu bozulmada Long işlemlerin riskli olduğunu tekrardan söyleyeyim. Vadeli işlemler zaten riskli. Eğer ki piyasada yeniyseniz uzak durmanızı öneririm. Şimdi bu noktada eğer ki kırk iki binin üstünde Fibonacci'de tutunamazsak aşağı yönlü salınımlarda spot işlemlerinizde ortalama düşürebilirsiniz. Şimdi Bitcoin'in şuradaki konsolidesinde bile altcoin'lerde çok güzel hareketler gördük. Çok güzel fiyatlanmalar yaptı. Aynı şekilde yapabilir. Şimdi Bitcoin'in yataya bağlamasını her videoda bahsediyorum sizlere. Şuradayken de söyledim. Buradayken de söyledim. Bitcoin illaki altmış beş binlere yürümesi lazım değil. Fiyat yataya bağlasın bizim için kafi. Altcoin'lerden hareket görürüz. Ama Bitcoin her sert düşüşünde altcoin'lerde düşüş görürüz. Şimdi kısa vadeli grafik bu yönde. Şayet buranın kırılımında alt desteğimiz yani, e, kırk bin beş yüze kadar gerileme getirebilir. Onu da belirteyim. Bu noktada market yapısının bozulmadan yeni bir farklı işlem ya da yönün değişimine emin olmadan long işlem denemesi yapmayacağım. Onu da belirteyim arkadaşlar. İlla ki burada burayı dip görüp kırk iki bin beş yüzde kırk iki bin seviyelerinde pardon burası benim için destek, ben buradan longlarım diye bir ibare kullanamam. Benim en iyi long diyeceğim seviye kırk iki bin beş yüzün kırk iki bin yedi yüzün üstüne çıkmadan longlayamam. Burada kısa vadeli market yapısı bozulur. Tabii ki bunu ben paylaşıyorum ya da sizlere söylüyoruz. Hocam söylediğim seviyeden long girdik. Şunu unutmayın, market yapısı sürekli değişkenlik gösteriyor. Şu noktada yükselen bir trend başlandı ve burada bir kırılımla oldu. Ama ben buradaki kısa vadeli trend takibini yapıp short işleme girdim. Şimdi şunu söyleyeceksiniz. Peki ya fiyatın düşeceğini düşünüyorsunuz. Neden short işleme giriyorsunuz? Buradaki düşüş yönünün ben bu nokta olacağından emin değilim. Hedefim orası ama buradan da dönebilir. Haber etkisiyle şunu unutmayın, bir haberle bu piyasa tekrardan yükselebilir. Tekrardan biz altmış beş bine yürüyebiliriz. Geçmişte yirmi dokuz bin düşüşünde E T F onayıyla biz altmış beş binlere yürümüştük. Tekrardan o tarz bir hareketler olabilir. Şimdi kısa vadeli grafiğimiz bu şekilde. Uzun vadede benim beklediğim hareketler neler, onları söyleyeceğim sizlere. Şimdi birçok videoda sizlere şunu bahsetmiştim. Şu grafiğimiz genişlesin, şimdi anlatacağım. Hah. Birçok grafikte şundan yirmi dokuz bin düşüşünden bahsettik. Bizim setup birimiz gerçekleşti. İlk düşüşümüz tepki yükselişi, likidite gerçekleşti. İkinci düşüşümüz tepki yükselişi gerçekleşmedi. Çok az bir likidite oldu. Şimdi üçüncüye, üçüncü setup'ımıza ilerliyoruz. Şimdi şu noktada bizim ilk düşüşümüz tepki yükselişimiz. İkinci düşüşümüz otuz dokuz bin altı yüz seviyelerine, orası da şu şekilde bir likiditeler gerçekleşti. Şayet buradan bir kırılım gelip yukarı yönlü bir hamlede kırk altı binlere yürüsek bile ben şu noktaları bekleyeceğimi söyleyeyim sizlere. Ne zaman beklemeyi bırakırım ben? Fiyat kırk sekiz binin üstüne, yani şu kutumun üstüne çıktığında benim bu grafiğim bozuldu olarak yorumlarım. Şimdi Şu noktada uzun vadede şöyle de bir grafiğimiz var. elli iki binden düşen trendin retesti söz konusu. Bu birçok kez gerçekleşti. Düşen trendlerimize kırılımı ve retesti oldu. Şu noktalarda olduğu gibi şu işaretlediğim bölgelerde ve tekrardan kırılım olmuştu. Şimdi illaki bu noktada buradan retestle bizim yukarı yönlü hamle yapmamız gibi bir şey yok. Tekrardan salınım gelebilir. O yüzden söylediğim şeyler bir yatırım tavsiyesi değil. Onu da belirteyim. Benim piyasa yorumum, öngörülerim bu şekilde. Ama market yapısı saniyelik şekilde değişir. Fiyatlar bize yönünü tayin etmeye çalışıyor. Onu da söyleyeyim. O yüzden aa, hocamız böyle dedi, yarın ya da bir ay sonrasında böyle olacak gibi şeyler diyemeyiz. Fiyatları takip edip marketteki kırılım ya da yönlerle işlemler yapmanızı öneririm. Şu noktada da kırılım, market yapısı bozuldu demiştik ama videoyu erken çektiğimiz için şuradaki tepkiyi göremedik. Fiyat otuz dokuz bine düştü. O yüzden market yapısı bozulduğunda tedbiri elden bırakmamanızı her zaman söylüyorum. Market yapısı bize yönü gösterir. O yüzden yakından takip edeceğiz. Şimdi Bitcoin tarafı bu şekilde arkadaşlar. Uzun vadede beklediğimiz seviye bir otuz dokuz bin altı yüz seviyeleri. Tabii ki yukarı yönlü sert hamlelerde bu ihtimal bozulur. Şayet bu noktada buradan tutunup yukarı yönlü bir hamle gelirse de şaşırmam. Ama otuz dokuz bine düşerse de benim hedef, hedefim gerçekleşir. O noktalardan long işlemler deneyebilirim. Ama stoplu şekilde uzun vadeli çantamda ya da stop işlemlerinde, spot bakiyemde pardon, spot işlemlerimdeki çantam halen aynı şekilde duruyor. Bu çantada C T S'yi, One, Rune, Celer gibi coinler var. Ben şu an vadeli işlemlerde gördüğüm karlarla orada ortalama düşürüyorum. Portföy yönetimi yapıyorum, risk yönetimi yapıyorum. Bu noktada market yapısını bildiğim için spot işlemlerde bozmam halinde herhangi bir sert yükselişte, çünkü burada ben vadeli işlemlerde yüzde bir yükselişte yüzde elli karlar elde edebiliyorum. Kesinlikle şunu da söyleyeyim, çok riskli işlemlerdir. Yüksek kaldıraçlarla güzel karlar elde edip spot bakiyemde bulunan coinlerin ortalamasını düşürtüp almış olduğum seviyeye geldiğinde bile karla ayrılabiliyorum. Ben bu işlemlerin nasıl yapıldığını ya da portföy yönetiminin ne olduğunu, riskli işlemler ne olduğunu, vadeli işlemler ne olduğunu bildiğim için bunları deniyorum. Bilmiyorsanız şayet öğrenmenizi kesinlikle öneririm. Bizim piyasamız tek yönlü değil. Yükselişte de düşüşte de kazanabilirsiniz. Ama vadeli işlemlerde olun, yüksek bakiye ile girmek size risk getirir, yüksek zarar getirir. Burada portföy yönetiminin önemi ortaya çıkıyor. Şimdi bu noktada ben ortalamamı spot bakiyemde düşürüp vadeli işlemlerde günlük karlarla devam ediyorum. Şimdi Bitcoin tarafı bu şekilde. Total tarafa bakalım. Çok fazla önemli bir gelişme yok ama Total tarafta da şurası bizim, yani bir nokta dokuz, bir nokta dokuz yüz doksan beş, e, trilyon dolar seviyeleri bir destek konumu. Geçmişteki yükselişteki ilk düzeltme seviyesi. Burası beklenen bir şey market yapısına göre, total market yapısına göre burası beklenir. Bu yükselişte şayet şu noktalardan bir yükseliş gelse, şöyle bir yükseliş ve şuranın retesti, yani bir önceki düşüşten sonra bir yükselişler halinde olsa bu hareket gelmezdi ama biz sert yükselerek market yapısını bozuyoruz, düşüş ihtimalini ortaya getiriyoruz. Şimdi total taraf bu şekilde arkadaşlar. Çok fazla değinilecek bir nokta yok. bir nokta dokuz yüz doksan beşin kırılımı alt desteğimiz bir doksan altılar ve bir doksan dörtlere düşüş getirebilir. Ethereum tarafına bakacağım. Ethereum'da, e, direncinden red yedi ve şu an Fibonacci üç yüz seksen ikiyi kırdı. Aynı Bitcoin gibi onda da düşebileceği seviye üç bin yüz seviyeleri. Şimdi bir de dominansa bakacağım. Dominans yükseliyor. Şimdi kısa vadede yükseliyor. Bir saatlik grafikte bakacağız. Önümüzdeki süreçte şuralara bir otuz dokuz doksan altılara belki bir yükseliş gelebilir. Buranın kırılımıyla tekrardan sert bir hafta sonu, kanlı bir hafta sonu geçirebiliriz. Tabii ki bu şu anki grafiklerle yapmış olduğum yorum. Şu süreçte arkadaşlar portföy yönetiminiz ve, e, risk yönetiminiz çok önemli. Bunlara dikkat etmenizi kesinlikle öneririm. Kendinize iyi bakın. Bu düşüşler geçicidir. Piyasa bu kadar volatil bir piyasa. Anlık düşüşler, anlık yükselişler çok normal. Sizin bu süreçte tedbiri elden bırakmayıp portföy yönetimi ve risk yönetiminize dikkat edip karlı ayrılmanızı öneririm arkadaşlar. Bu düşüşleri fırsata çevirip kendinizi geliştirerek bir sonraki düşüşlerde karlı ayrılabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi trade'ler dilerim. Golden Cross. İyi günler diler.